Merhaba İkizler ve Yükselen İkizler burçları. Geçen ay hırsınızı onurlandırırken iş yaşam dengesini bulmaya odaklandınız. Bu şu anda birçok insanın mücadele ettiği bir görev. Ancak her şeyi yapmaya çalışan biri olarak bu sizin için sadece özellikle zorlayıcı değil, aynı zamanda inanılmaz derecede önemli. Mart ayı aynı zamanda Terazi burcundaki tutulma nedeniyle bir öz bakım dönemini de beraberinde getirdi. Tekrar meşgul arı moduna geçmeye hazırlanmadan önce Nisan ayının Merkür gerilemesiyle birlikte başka bir tutulma getirdiğini bilin. Ancak Nisan ayı aynı zamanda ilişkilerde sıçrama ve psişik yeteneklerde artış getiriyor. iki Nisan'da yönetici gezegeniniz Koç burcunda gerilemeye başlayarak ayı başlatıyor. Bu transitin arkadaşlar arasında olası iletişimsizliklere karşı uyardığına dikkat edin. Gerginlikler ortaya çıkarsa bu gerileme sırasında çatışmaya girmek yerine duraklamanın ve potansiyel bir çatışmadan geri adım atmanın daha iyi olduğunu unutmayın. Merkür'ün teknoloji üzerindeki etkisi ve yönetici gezegeniniz olması nedeniyle bu dönemde dijital gaflar yapmaya da yatkınsınız. Mesajlar yanlış yorumlanabilir ve kazara beğenilerin zamanı gelmiş olabilir. Sosyal medyaya ara vermek, ekran stresinden uzakta düşüncelerinizle yeniden bağlantı kurma şansı sunarak ihtiyacınız olan sol, soluklanma olabilir. Ardından beş Nisan'da Venüs Koç burcuna giriyor ve dikkatinizi sosyal hayatınıza çeviriyor. Sosyal çevreniz geniş olsa da bu geçiş sizi bu bağlantıların derinliği üzerine düşünmeye davet ediyor. Sadece tanıdıklar ve gerçek müttefikler arasında ayrım yapmak e, enerjinizin gerçekten önemli olan ilişkilere yatırılmasını sağlamaya yardımcı olabilir. Tutulma mevsiminin tam ortasında Merkür gerilemesi yaşanırken e, bu dönemde kendinizi biraz tükenmiş hissedebileceğinize e, dikkat edin. E, herkese ve en etkin ve etkinliğe evet demek e, doğanızda olsa da Nisan ayı boyunca sınırlar sizin müttefikinizdir. Kiminle vakit geçireceğiniz konusunda seçici olmanızı tavsiye ederim. Geçen ayki tutulma ay tutulması iken Nisan ayı biraz daha farklı olan güneş tutulmasını getiriyor. Ay tutulmaları bitişlerle ilişkilendirilirken yeni ay evresine karşılık gelen güneş tutulmaları yeni başlangıçlarla e, başlangıçlara eşit ancak aynı zamanda enerji tüketici de olabilir. sekiz Nisan'da Koç burcunda gerçekleşecek tam güneş tutulması yeni ve önemli bir işbirliğinin başlangıcını sağlayabilir ya da mevcut bir işbirliğini dönüştürebilir. Beklenmedik şeylere açık olun. Evren derin bir büyüme potansiyeli taşıyan bir bağlantıyla sizi şaşırtabilir. Bozuk plak gibi konuşma riskini göze alarak bu güçlü zamandan yararlanmanın püf noktası fırsatlar ortaya çıksa bile kendinizi gergin hissedebileceğiniz için e, coşkuyu dinleme ve kişisel bakımla dengelemektir. on dokuz Nisan'da Güneş Boğa burcuna giriyor. Bu geçiş görün, e, görünmeyenle olan bağınızı derinleştirerek sezgilerinizi ve psikik duyarlılığınızı güçlendirir. Rüyalar önemli mesajlar getirebilir. Bu nedenle yatağınızın yanında uyandığınızda not alabileceğiniz bir günlük tutmak iyi bir fikirdir. Ruhani yönünüzle bağlantı kurmanın bir yolu olarak tarot kartlarıyla çalışmak için de mükemmel bir zaman olacak. Bağlılık e, asteroidi Juno yirmi iki Nisan'da gerilemesini sonlandırdığında e, imrenilen yeteneklerinizden bağ kurmayı kullanmak için sihirli gücünüze e, odaklanacaksınız. Özel hayatınızda ilişkiler bu dönemde ivme kazanır ancak profesyonel olarak e, etkilerini hissetmeniz daha olasıdır. Çok fazla çalışmamaya dikkat edin, yoksa tükenmişlik riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. yirmi dört Nisan'da Akrep Burcu'ndaki dolunay muhtemelen kendinizi tükenmiş hissetmenize neden olacak. Özellikle de öz bakımınızı ihmal ettiyseniz fiziksel ve zihinsel sağlığınızı ödüllendirmeniz için bir hatırlatıcıdır. Unutmayın, öz bakım bir lüks değil, bir gerekliliktir. Neyse ki Merkür yirmi altı Nisan'da düzelecek ve bu noktada stres seviyeniz yükselecek. Bu Venüs'ün yirmi dokuz Nisan'da Boğa burcuna geçmesi için tam zamanda gerçekleşir. Bu da karmik bağlantıları çeken bir geçiştir. Bu ay ağ kurma fırsatları zaten ortaya çıkmış olsa da Nisan ayının son birkaç günü sizi işinizde veya yaratıcı tutku projelerinizde ilerletebilecek mevcut ilişkileri derinleştirmek için özellikle uygundur. Venüs parayı yönetir. Bu nedenle ay sonunun fikirlerinizi sunmak, zam istemek veya iş başvurusunda bulunmak için mükemmel olduğunu unutmayın. Seve, e, savaşçı gezegen Mars'ın otuz Nisan'da kendi burcu olan Koç'a geçmesiyle çalışmalarınız daha da güçlenecek ve profesyonel e, görüşmelerde gücünüzü daha da artıracaksınız. Hepinize güzel bir ay geçirmenizi diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.